Ben Dilaverbey Mahalle Muhtarı Necmettin Ersaçmış. Parkımızda bazı elektrik panoların şeylerine gençler e, yazılar yazıyorlar. Bunlar etik değil. Bunlar yani gelecek için kötü şey bunlar. Örnek oluyorlar. Bunların olmamasını diliyoruz. Mahallemizi temiz tutmalıyız. Mahallemize değer vermeliyiz. Eski kale içi, kale içi olması gerekir. Mahalle gençlerimize sesleniyorum. Böyle şeylerde e, duyarlı olmamız gerekir. Onların da anne ve babaların da duyar, duyarlı olması gerekir.